Beyaz bayrak indirildi ve Şanlıurfa'da son koşu başladı. dört numaralı Havinsarya yaklaşık dört beş boy kadar grubun gerisinde çıkış yapabildi. İlk metrelerde liderliği üstlenen isim beş numaralı Mehmedov oldu. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte on bir numaralı Seda Kızım. Bunun bir boy kadar gerisinde. Üçüncülükte bariyer dibinde iki numaralı Bordo Mavi. Onun bir boy kadar gerisinde yedi numaralı Field Victory. İçlerinde on beş numaralı Ömer Ağa sırasıyla safkanlar bu şekilde bin dört yüz metre start yerine doğru yaklaşıyor. Koşunun lideri beş numaralı Mehmedov. bir buçuk boy kadar gerisinde ikincilikte on bir numaralı Seda Kızım. Onun bir boy kadar gerisinde üçüncülükte iki numaralı Bordo Mavi. Onun üç dört boy kadar gerisinde dördüncülükte on beş numaralı Ömer Ağa. Onun bir boy kadar gerisinde dışarıda on iki numaralı The Most Gorgeous, hemen içinde on üç numaralı Anadolu Ceylanı şeklinde safkanlar bu şekilde bin metre start yerine doğru yaklaşıyor. Koşunun lideri beş numaralı Mehmedov. İkincilikte on bir numaralı Seda Kızım var. Yaklaşık dört beş boy kadar geride üçüncülükte kaldı iki numaralı Bordo Mavi. Dördüncülükte on beş numaralı Ömer Ağa. İçlerinde on üç numaralı Anadolu Ceylanı. Daha geride on iki numaralı The Most Gorgeous ve dokuz numaralı Altuğ Bey'in de çabaları var. Safkanlar bu şekilde son sekiz yüz metreye girdi. beş numaralı Mehmedov'un liderliği sürüyor. İkincilikte yine on bir numaralı Seda Kızım var. Yaklaşık beş altı boy kadar geride üçüncülükte on beş numaralı Ömer Ağa. Dışına şimdi dokuz numaralı Altuğ Bey geldi. O üçüncülükten yer kapmaya çalışıyor kendine. Safkanlar bu şekilde virajı da dönüyor. beş numaralı Mehmedov'un liderliği sürüyor. Fark iki buçuk üç boy kadar ikincilikte yine on bir numaralı Seda Kızım var. Onların üç dört boy kadar gerisinde üçüncülükte dokuz numaralı Altuğ Bey, daha geride içeride on dört numaralı Nilyeli şeklinde son dört yüz metreye de girildi. beş numaralı Mehmedov'un liderliği sürüyor pistin ortasından on bir numaralı Seda Kızım'ın daha geriden dokuz numaralı Altuğ Bey'in de sprintini izliyorum. Son üç yüz metreye giriliyor bu şekilde pistin ortasında şimdi on bir numaralı Seda Kızı içindeki beş numaralı Mehmedov'dan liderliği aldı. Daha geriden dokuz numaralı Altuğ Bey'in de çabaları var. Son yüz metreye giriliyor. Ortadaki on bir numaralı Seda Kızım lider, dışından dokuz numaralı Altuğ Bey'in sprinti var. Son elli metreye on bir numaralı Seda Kızım ve dışındaki dokuz numaralı Altuğ Bey birlikte giriyor. Koşunun üçüncüsü beş numaralı Mehmedov, dördüncüsü bir numaralı Ramfor Baba olurken on dört numaralı Nilyeli ve sekiz numaralı King Leonidas da tabelanın diğer basamağı için koşuyu birlikte sonlandırdı. Şanlıurfa'da gecenin sekizinci koşusunu on bir numaralı Seda Kızım mı kazandı yoksa dokuz numaralı Altuğ Bey mi? Buna varış hakemleri karar verecek.